Herkese yepyeni bir seriden selamlar arkadaşlar. Bir önceki seri başladığı gibi final oldu. Evet, çünkü oyunu beceremedim. Bilmiyorum, çok da üzerinde durmak istemedim. The Evil Within ile karşınızdayım. Kendisi Resident Evil benzeri bir oyun. Bu yüzden şey olacağını zannetmiyorum. Bir önceki oyun gibi sorun olacağını zannetmiyorum. Normal mi zorlukta seçelim? Kolay ve normal var. Yani kolay ve zor gibi duruyor aslında. Bir zorluk ve üç zorluk. Evet.
All units, all units, eleven ninety-nine, expedite cover code three, Beacon
Ee, alt yazı var mı, hemen kontrol edecek.
Hospital.
one eight four copy, code three, E T A three minutes.
Copy one eight four.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
Call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
one three one, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
one two seven, one two four, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in one eight four. What's the situation? Over.
one eight four, be advised. Some problem reaching all units on the scene Beacon Memorial on
Is there any... Uh, God damn it! Jesus! Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
Evet, selamlar tekrardan. Alt yazı var mı diye kontrol ediyordum. Meğersem şey yokmuş daha doğrusu. Bu menüyü açamadım. Hemen hızlıca audio yok. Genelde subtitles show. Change difficulty değil. Türkçe yoksa Türkçe ama denerim. Türkçe var mı yok mu denemedim. Kamerayı bir tık kısmak istiyorum. İzniniz olursa. Oha. Şöyle on altı yapalım. Niye öyle fantastik bir sayı bilmiyorum. Bence on yapabiliriz. Ya bu oyun, bu, bu tür oyunlar aslında çok sevmiyorum. Inverted istemiyorum. Normal. Oyun iki bin on dörtte çıkmış bu arada. Inverted değil ama ha. Bu sinematik mod niye? Bu grafikler niye bu kadar kötü bu oyunun ya? Abi blurluk var. Aslında yarım saattir hani buna uğraşıyorum bu arada. Bakmayın. otuz F P S dokuz yüz seksen piksel falandı bu şeyler de. Grafik ayarları yok oyunda. Şimdi bir olay olmuş. Olay olurken garip bir şeyler geliyor başımıza.
No weapons left in that car.
Biz dedektifiz. Adımı söyledim bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Karakter kendi koşuyor bu arada. Değil mi? Evet. Karakter kendi koşuyor. Evet. Buraya olayları incelemeye geliyoruz. Anlaşılan.
Ah.
Bir dedektif olarak ve
Smells like blood.
All right.
kan gibi kokuyor.
Stay sharp.
Tetikte kalalım anlamına geldi Stay Sharp.
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Biz neler olduğuna bakacağız. Sen işte arkada dur. Yedekte kal dedi kıza. Kısaca. Ne oluyor?
Did you hear something?
Sen ne duyduysan onu duydum aslanım. Ha ben oyunları önceden bir oynasam mı biraz ya? Oğlum neyin? Bir dakika, ben neyin ayarını kısıyorum? Kamera. Ha aşağıda da var biraz daha ayarlar. Lan grafikte de mi var? Ananı satayım. No, motion blur'u kapatmak istiyorum izninizle. Tamam. Auto aim sıkıntı çıkarabilir aslında ama.
Someone alive in here.
Düşük hassasiyet pek sevmem ama böyle daha iyi ya.
Are you injured? What happened here?
Yaralandım. Ne oldu burada?
Can't be real. Impossible. Ruvik is...
Rubik ne? Ya da kim?
I've got him.
<clears throat>
The security cameras might tell us something.
Kameralar belki bize bir şeyler söyleyebilir dedi.
Hemen kameraları izleyelim bakalım. Rubik ne acaba? Evet, üç adet polis. O ne?
What the hell?
Hmm, bu kızı az çok hatırlıyorum. Videosunu izlemiştim bu arada oyunun daha önce. O neydi? Ee, kanını içen fare ne güzel. Uyuduğunda hemen gelir seni yemeye başlar valla. Oho merhaba paşam. Sen de hatırladım. Baba bıçağa bak nasıl parlıyor. Bu kasabı da hatırladım az çok. Ha, hareket bende de çok yavaş. Ne oluyor orada? Orada bir şey kesiyor. Yukarı kendime mi bakacağım? Çok az daha geliyor gibi ama bu boka yaramayacak belli ki. Çok mu kıstım abi ben? yirmide falan da şöyle olsun. Şu bıçak mı? Ne abi olay? Yani bir daha bir şey mi yapmam lazım ki? Ya da? Ya Space'e spamle diyor. Tamam, ben de bunu arıyorum. Drama yapma, al hadi o bıçağı. Silahımız yok galiba. C T R'de C ile mi eğiliyor? Evet, C'ye basılı tutunca buluyor. Bu ne? Toplanabilir gibi parlıyor. Koşsam ölür müyüm? Koştum mu? Okey ya, adama ne yapmışsın yani? Bence burada bir şey oluyor. Korktum, o ses neydi?
La bu adamı bir şey yapmayacak mıyız? Neyi? Anahtarı aldı. Görmedim bile. Ya bu oyunlar eski PlayStation iki oyunları falan bunlar ya. PlayStation üç oyunları falan. ikide bu kadar iyi. Belki dört. Aa! <laughs> Oy, kafayı kopartıldı. Güzel. <laughs> Ne rahatsız edici maskesi nasıl? Şimdi bir kere ne yapmam gerektiğini anlamadım. Zaten ben bunu öldürmeyi denerdim yani. O yüzden onun peşindeydim. Kış. Yallah. Neydi ya? Bir şey çıktı orada. Önümü görmedim bu arada. Parlaklığı biraz arttırabilirim. Böyle yetmiş falan yap. Evet, biraz hassas oyun bu arada. Bilginiz olsun. Daha çeşitli ölüm şeyleri de vardı galiba. Ölüm çeşitleri de vardı işte. Yaşıyor mu yoksa boynu koptuğu için öyle sallanıyor mu? Algılayamıyorum. Anahtarı aslında okuyabilir miyim? Okuyamıyorum da. Hı, bak şimdi biraz daha görebiliyorum. Vallahi space tıkladım space'tir diye. Gelme. Ama sıkılmaya başladım. Şuradan restart chapter desem hızlıca atar mı? Autosave tahminimce çok da hızlı atmıyor bu arada. Ama yükleme ekranı her türlü geliyor en azından. Ya yok deve ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gecenin bir saati çektiğim için ve yükleyeceğim için videoyu kesemeyeceğim. Kusura bakmayın. Çok uzun sürer çünkü. Malum uyumam gerekiyor. <clears throat> Ay, ay. Hani burayla orayı nasıl aynı bir chapter'da tutabiliyorsun? Hangi kafa ya? Gerçekten.
Buralara geçemiyorum. Aslında yatırıcılar açılmış.
Smells like blood.
Orayı izleyebilirdik.
All right. Stay sharp. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
Ay ay.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Koşmuyorsun değil mi hiçbir şekilde?
Did you hear something?
Koş koş. Abi senin silahın yok mu? Gözükmüyor.
Someone alive in here.
Koş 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 koş. Haydi hızlı geçme çıksın.
Are you injured? What happened here?
Geçemiyoruz mu burada? Geçme mi? Yok.
Real. Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
Ay. Hapşı. Koş koş koş. Şey gibi değil mi? Hani oyunda rastgele bir cutscene'i cutscene'i geçerim de bir anda olayın sonuna geliriz değil mi? Nasıl buraya geldik mesela falan yani. Orayı izlemeden geçen birisi için normalde. Abi yarım saat değil ama o mouse'u çevireceğim ya. Of, çok pardon arkadaşlar ya. Senin tipin ızdırabını. Memeleri büyütmüş. Şuna bak, kim emzikletiyorsa. Tamam, bıçağa bakmayacak mıyım abi? Bıçağı nasıl algılayacaksın? Mouse sesi geliyorsa pardon ama yani. Hassasiyet burada azaltmış. Adam gidene kadar mı? Galiba. Evet. Bas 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 bas. Ya hadi ya, drama yaratma abi.
Benim bıçağım var. Ben niye onu ilk sırtından vurmuyorum ha? Ben onu düşünüyorum yarım saattir. Bir de orada bana neye bas diyor öldür derken onu da görmedim. Anasını satayım, oyunun başından hiçbir yere gidemedik ki daha ilk bölümden. <clears throat> Bu şalteri malteri indiremiyoruz değil mi? Orada bir tuş diyor, göremedim ben onu ya. Al öldür ya. Space bu arada. Space spamlersen belki olabilir. Ben öldüreceğim onu bu bölüm. Ben onu öldürene kadar da bölüm bitirmeyeceğim ve ben istediğim şekilde öldüreceğim. Yani belki geri gelmesini falan bekleyeceğim ama umurumda değil. Ben orada space spamleyeceğim, onu öldüreceğim. Haha, mükemmel oyun. E öldü. Ekstradım abi, ben salak mıyım? Böyle chapter bir emergency call. Bölüm bir acil arama. <laughs> Ya arkadaş her oyunun bugünü buluyorum ya be. Yok, bunu öldürmeyeceğiz ya. Bu gidecek. Gelecek bir yerlere artık ne yapacağız? Ben bilmiyorum ki bu ne ya. Arkadaş güzel oyun diye yükledim. Bunu bildiğim bir oyun ya sonuçta. Sese bak. Eğilirken daha hızlı gidiyorum. O kadar saçma salak yürüme animasyonu yapmışlar ki. Şu anlık böyle muhtemelen. Normalde böyle değildir. Ben anahtarı aldım gidiyorum abi. Görüşürüz. Yani senin kör gözünü... Iiii. Ne oluyor şimdi, o geri mi geliyordu?
Orada petrol atıyor. Ha bunu öldüreceğiz. Allah. Sinek kill diye kandırıyor oyun, farkında mısınız? Valla buradan kurtulmadan videoyu bitirmeyeceğim. Onu vurduktan sonra koşmama izin veriyor da yakalıyor ki. Şu solda saklanacağım bir yer var acaba, oraya gireceğim. Bu buraya geldiğinde oradan mı kaçacağım? Sinek kill işlemiyor, ona dalmayacağım bir daha. Görmez belki diyelim mi? <laughs> Bir tamamlasaydım cümlemi. Ay arkadaş ya. Gecenin ikisinde uğraştığım şeye bak. O burada eti keserken ben buradan yürüyüp gidebilir miyim? Orada saklanacak bir yer yok değil mi? Ay. Aptal sinek. Yalnız güzel aydınlatması var ha içerinin. Bu, bu, bu ne ya? Bu pislik ne ya? Dayı burada gezecek mekan yok. Ya bizim bunu öldürmemiz lazım ya. Öldürüyorum saymıyor abi. Hemen şimdi YouTube'dan bakıyorum. Siz şu an bir şey göremiyorsunuz.